Tralalero tralala. What the hell? What the hell? Dun. Dun. Zeynep.
Afgan kaça.
Saygılar. Ne? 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 Bu ne? Boruto ne alaka? What the? What the? Niye? Dun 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 dun. Tüde bunlar ne? What the hell? Dun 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 dun. Dun dun dun. Goril Faruk'un fotoğrafları ne alaka?
İlla ki böyle göstermene gerek yok. Sen bak. Sana bak işte. Asarız.
What the hell? What the hell? Karının fotoğrafını gördüm sanki.
Bu pins. Pinterest'ten aldıklarım. Pinterest'te karanı mı paylaşmışlar? Olsun.
Lan Sakura'nın ne işi var? Naruto ile Sasuke'nin ne işi var?
Videolarım için sizin favori karakterlerinizi alıyorum. Yüzünüzü koymuyorum ya. Şey iki seviye Kerem bağımlı. <laughs> Şaka şaka. Artık bağımlı değilim.
Daha daha indir, daha daha kazan. Baba piye. Piye piye piye.
<laughs> Bak baga soktum. Görüyor musun?
Kız. Kız benim bu kız. Kız. Ya.
Bir tane video var sadece. Deniz Epeto. PKX'e bakın.
Asıl sen Frefre'ye bak.
Bu yakışıklılık nereden?
Frefre'ye de bak. Fotoğraf.
Dın dın dın. Dın dın dın. Sister. Planya. Yakışıklı. Dedi binine annenin. Wow. C2 seviye şey bağımlılığı. Video show ne?
Edit uygulaması. Sonunu da izleseydin. Hey.
Bizim en eski videolar bu. What? What? What the hell?
Ya deminki videoyu niye açıyorsun?
Ne alaka bu videolar?
Ne
Steve Alex. He, şey akımı.
Akım.
He, şey akımı anladım. Bu ne alaka?
Onları izleme. Koyamamışım. Çok komik bir video yoksa. Onları izle. Ne yazıyor lan? Onlar sevdiğim aksan bilmez.
O sıralar Seda'nın yapabildiği en iyi şeydi. Bırakalım. Evet, yakışıklı nereye gidiyor?
Çınar'la çekmiştim bak şu Çınar.
Yakışıklı Seda takip peşinde. Erkek kovalıyor şimdi.
O ses sadece. Bunu attım da bu kötü olur gibi geldi. Bir de telif yemişti herhalde. Hatırladığım kadarıyla. Yoksa edit, o Tokat UMP editi olarak bunu atacaktım. Ha, bu başka bir edit. Şey, en önemli olanları kurcalayacak şimdi.
What the hell?
<laughs> Uygulamadan çıktı.
Oh my god. <laughs> Dın dın. Dın dın dın. Roblox. Roblox açıl Roblox. Roblox. Roblox Roblox Roblox. Açıl Roblox Roblox. Açıl Roblox. Baba piyo ben evet evet. Yakışıklı ben.
Bilinmeyen yazıyor lan. Oyuna yeni girmişim herhalde. İlk girince bilinmeyen yazıyor çünkü. He, direkt sadece o ekran görüntülerini almak için girmiştim.
Veri. Bizim görüntülerimizi niye alıyorsun Seda? Ben sana atayım, bende bir sürü var.
Video yapmak için. Video yapmak için.
Şöyle kaç tane fotoğrafım var anasını. Ne ne?
Ay, benim fotoğrafım var. Geç oraya hızlıca. Sansür.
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 Bitti.
Dur.
Lan.
<laughs>
Oha. Oha. Kendimi buldum.
Kendi hesabım oldu.
Ben buradaki ben miyim?
Sensin kesin.
Hakikaten benim lan.
Şu Roblox karakteri Muslera editi.
Bir abone. One.
<laughs> Icardi editi var.
Bir. Diğer sırada bu. He, ilk açtığımız zaman 2023. Bu ne alaka?
Kod videosu yaparken.
Peki bu ne alaka?
Ben bile kurcalamıyorum bu kadar. Şuna girsene Tony Stark'a. Onun yanındaki.
Bana
Dur. Burada bir yerde benim fotoğrafım var. Onları geç. Tamam.
Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy.
Bunların hepsi video için ya. Bunların hepsini video için aldım.
Roblox açıl.
Onu sansürlemiyorum çünkü bir tane YouTuber'ın şeyi yüzü.
Aa, evet ben gelmişim.
Sen yoksun ki.
Lan ben yokum, ciddi ciddi.
Benim kendi ekibimle. Yakışıklı ben de varım.
Benim ya vallahi bu benim oğlum, benim ya, benim oğlum. Ya bu yakışıklılık nereden?
ID'ni göstereyim mi?
ID'm yok. ID burada. Köşede arkadaşlar, istek atabilirsiniz. Yakışıklıyım ondan. Erkek olmuşum. Niye olduysam.
O sen değilsin.
Işınlanma başarısız.
<laughs>
Ya benim oğlum bunlar ya. Benim ya. Ben ne Üf, yakışıklı ben ya.
Sen değilsin ki bu.
Benim benim.
Bu benim. Sen bu kadar kötü mü karakter yapıyorsun?
Benim benim.
Oh my god. <laughs> Seçilmiyor.
Gapara.
Evet. Animeciksin yanlış yazımı.
Gapara. Yavrum.
Naruto. Tipsiz. Tipine tükürdüm. O civciv. Civciv.
Evet, civcivim benim bu.
Bu ne?
Victory Kichkoff'un.
Wanna be yours.
<laughs> Spiderman.
Bu ne? Dermine derman mı? Oğlum bu nasıl? Bunlar kimler? Beni aldatıyor mu?
<laughs> Mal Zeynep çekmiş bunları. Benimki birazcık garip.
Elif'in. Bu Elif.
Beyza.
Şu ikisinin karizma.
Zeynep de şunu niye koyuyorsa her zaman her zaman koyuyor.
He, bana bile attı bugün. Gereksiz çekmiş. Birkaç tanesi. Yakınlaştıramıyorum. Oğlum. Aa bu sensin. Karakterinden kıyafetinden sandım. Bu sensin.
Benim.
Kral gözlüğü koymuş.
Baba piyo ben. Baba piyo Zeynep. Baba piyo ya.
Buraya bile koymuş. Sanki yüzünü sansürlüyor anam. Yüzüne kalp koymuş. Oo, ay. Ay Allah diyecek. Lan!
Ayşe ablam ünlü olacak. <laughs>
İzlediğin animeler mi bunlar?
Evet neymiş?
Naruto'dan başka bir şey mi izliyorsun sen? Allah Allah.
Yok lan izliyordum.
Demon Slayer izledin. Başka? Yine Zeynep çekmiş.
Tralalero tralala.
Fatma Zeynep senin galerini doldurmuş.
<laughs>
Allah'ım.
Evet Baba Piyo benim hassasiyetim.
Oo, hassasiyetini çalın arkadaş.
Evet çalın. Hassasiyet mükemmel gözüküyor. Baba Piyo hassasiyet.
Lan bu ne? Evcil hayvanın mı?
Zeynep'in evcil hayvanı. Evet gene mükemmel bu arada bu hassas.
Yine YouTuber'dan almış bunu.
Şu an bunu ben yapıyorum biliyor musun? Bu benim hassasiyetim.
Benim hassasiyetim de YouTuber'dan almış. <laughs> Bu duvar ne alaka?
Ama işte ya.
O, lan!
Karakterin dişini bulmuş.
Takma diş mi bu?
Hiçbir fikrim yok. Evet bizim ekip. <laughs> Bu da Yusuf.
Bu kim? Ha. Aşağıda Zeynep. Yakışıklı Fatma ama Zeynep. Ay Fatma'nın şey yazmıyor.
Karizmatik Serkan. <laughs>
Fatma sana inat isim. Sizin isminizi sansürlemiş. Bak bu Yusuf'un ismi, bu da senin ismin sansürlemiş. Size inat. Yakışıklılar grubu. Şu kim lan? He.
Uzman uzman.
Onu nasıl ikna ettiniz? Bu kim?
Baba Piyo ben.
Oğlum sen böyle karakter yapar mıydın?
<laughs> Yapıyormuşum demek.
Burada hep sen mi varsın? Göstermeyeyim mi? Doğru dürüst bir şeyin.
Yavaş git yavaş git. Yavaş daha nereye geldin? Kaça geldin? Da İstanbul'u göster. Oo ne diyorsun oğlum? <laughs> Ta en aşağıya git, ta en aşağıya.
2023. Bakayım Roblox.
Git git daha.
Oğlum 4 dakika oldu video.
Neyse kızaltırız ya.
Aha şunu izleyeyim mi?
Evet bizim küçükteki şuradaki köşedeki sensin. Biri sensin bak şu köşede.
Ay. Kim benim lan?
Bak.
Kesin yardım etmişim.
Eniştem. Şu köşede sen varsın. Şu küçük Elif. Bak bak taşıyorsun getiriyorsun. Bak aa, şu köşede oyun oynuyorsun.
Ha şu mu benim?
Hı hı.
Tövbe tövbe. On. Tövbe.
Tamam. Daha göstermiyoruz.
Hayır dur, birkaç tane daha var.
Fatma bu. <laughs> Ağzı. Daha yaklaştır. Gözü. Burnu.
Gözü kendisi. Balık var aşağıda. Aşağıda balık var. Bak.
Nerede?
Aha ya, timsah. Bu ne?
Bu ne oğlum? Hamsi mi? Oğlum bunun ağzı ne?
Bilmiyorum.
Oğlum.
Hayvanat bahçesine gittiğimiz zaman.
Bombardino krokodilo.
Bombardino krokodil.
Bu kalemun. Oğlum dedeye benziyor bu.
Kalemin baba.
Yaşlı. Yaşlıya benziyor. Renk değiştirmiş. Bak. Bak görüyor musun şunu karizmayı?
Yılan. Beyaz yılan.
Niye iki tane çektin? Uf. Bakın sülalesiyle geziyor.
<laughs>
Bunlar da.
Gene yılan, gene yılan.
Aa!
Ayı.
Aa!
Ayıyı buldum oyundaki. Helali buldum. <laughs> Domdom ayı. Bir yana gidersen tekrar var. Şurada altta şeyler var.
Bu ne?
Boğalar.
Bu hangi hayvanat bahçesi lan?
Aslan var. Aslan var bak.
Sınıfçak mı gittiniz? Anam. <laughs>
Bak şimdi. İzle.
Kawaii.
Tabii oğlum, Kıvayı Baba Piyusu'ydum ben o zamanlar. Ben yaptım. Asla ablam yapmadı. <laughs> Bak bir sürü video var. Aynısıymış. Bu da aynısı.
Aynısını kazanıyor. Bakayım manzaraya.
Burası Turhal'ın engelsiz.
Aha. Bizim evin arasını göstereyim.
Evet, Baba Piyo'yu yakınlaştırmaya çalışıyorum.
Hangi ara? Şu. Dur. Şu ara. Bu ara. Burada bir tane ara var. Bizim eve çıkıyor.
Bu şarkıcı şarkıcı.
Edit mi?